Merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Hepinize güzel bir pazar gecesi diliyorum. Şu anki videomuzun konusu Türkiye'de NPC, NPC organizasyonları ve aynı zamanda Pro Lig arkadaşlar. Bilmem biliyor musunuz? Biraz önce ben tam bir saattir bir tane konuyla alakalı hikaye paylaşıyorum Instagram hesabımda. Instagram hesabımda vucut.hocasi sayfasından ulaşabilirsiniz. Oradan beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda online eğitim hakkında da bilgi alabilirsiniz. Benim kontenjanıma dahil olabilirsiniz. Şimdi buradaki konu ne? Buradaki konu şu, bir tane duyuru var arkadaşlar. Şu. Bakın görmüş olduğunuz gibi şu duyuru var. Kanalın ismi de Expo Sport İzmir diye geçiyor arkadaşlar. Olay inanılmaz güzel bu arada. Yani bu gerçekleşirse gerçekten çok güzel. Apayrı bir dünya. Bu konu değil konumuz ama şöyle bir konu. Şimdi bu posterle alakalı bir sıkıntı var. NPC'nin özellikle Avrupa'da düzenlenecek olan NPC organizasyonların ve Pro Lig organizasyonların bir reglamanı var arkadaşlar. Zorunlu bir post güncellemesi var. Bunun altında NPC USA logosu kullanamazsınız. NPC Pro gibi bir yazı kullanamazsınız. Çünkü NPC dediğimiz şey amatördür. Pro dediğimiz şey IFBB Pro Lig ligidir. Yani ikisi çok farklı esasen kulvarlardır. Burada NPC ile alakalı bir organizasyon düzenlenecekse bunun isminin Avrupa düzeyinde Worldwide olması gerekir. Yani NPC Worldwide etkinlikleri olarak geçebiliyor olması lazım. Burada da şunu belirtmeniz gerekiyor. Burada NPC Pro Qualifier mi yapacaksınız yoksa NPC Regional mı yapacaksınız? Bu işin esasında başlangıç süreci şu. Pro Lig'de şöyle bir düzen var arkadaşlar. Amerika tarafında özellikle. Komite diyor ki bana diyor etkinlik yapmak istiyorsan diyor 30 bin dolar para ver kardeşim. 30 bin dolar karşılığında ülkende NPC Pro Qualifier yapabilirsin diyor. Ama diyor NPC Regional'da yapmak istiyorsan diyor 3 bin 5 bin dolar arası bir şey ateşleyeceksin bana diyor. O 3000 dolar karşılığında ülkende NPC Regional'da yapabilirsin diyor. Bakın bu kadar basit. Şimdi NPC Regional ile NPC Pro Qualifier arasındaki farkı anlatmak istiyorum size. NPC Regional amatör kişilerin Pro Lig tarafına geçmeden önce Pro Kart alabilmesi için kendi ülkelerine girmiş olduğu etkinliktir arkadaşlar. Yani amatör olarak Regional'a girersiniz. Regional'da top 3 yapanlar veyahut da ülkenin skalasına göre, katılım oranına göre top 5 yapanlar kendi kategorilerinde NPC Pro Qualifier'e geçmeye hak kazanırlar. NPC Pro Qualifier'e geçtiğiniz noktada da NPC Pro Qualifier etkinliklerinde overall şampiyon olanlar Pro Kart alır arkadaşlar. Bu da sizin ülkenizdeki katılım oranına, almış olduğunuz lisans hakkına ve çoğunluğa göre Ya birinciye ya ikinciye veyahut da top 3'e Pro Kart verme olasılığını çıkartır karşınıza. Ama bizim ülkemizde direkt olarak bir tane duyuru var. Bu duyuruda NPC Pro Türkiye 7 Pro Kart dağıtıyoruz biz gibi bir ibare var. 19-22 Eylül. Olay inanılmaz güzel eğer gerçekleşirse. Neden gerçekleşirse diyorum? Çünkü Türkiye Vücut Geliştirme Federasyonu'nun bununla ilgili inanılmaz bir ambargosu söz konusu. Ve bununla alakalı da benim anlatmak istediğim şey şu. Burada böyle bir duyuru var. Bu duyurunun direkt olarak düzeltilmesi ve daha açıklanabilir bir post yapılması gerekiyor. Ve burada NPC Pro logosu yazısının kullanılması inanılmaz yanlış. Şu. Ve bu yanlış olduğu için de arkadaşlar bunun bu şekilde teşhiri de yanlış. Çünkü zaten komite buna izin vermiyor. Ve bununla beraber de neden izin vermediğini de söylüyorum. Çünkü biz bu işi 2018'de ve 2019'da Türkiye'de gerçekleştirdik. Ciddi yaptırımları söz konusu ve bize gelen uluslararası düzeyde komitenin bize göndermiş olduğu logolar dışında hiçbir şey kullanamadık. Tek bir nokta bile değiştiremedik hiçbir postumuzda, hiçbir hikayemizde, hiçbir paylaşımımızda. İlk önce bunlara dikkat etmek gerektiğini düşünüyorum. Ve bununla beraber Türkiye'de eğer komiteye ben kardeşim 30 bin dolarımı verdim, regional yapmıyorum dediğiniz zaman maalesef ki Türkiye'deki katılımcılar, maalesef ki diyorum Türkiye'deki katılımcılar Türkiye'deki Pro Qualifier'e nasıl girecek? Hiçbir mantık söz konusu değil. İlk önce muhakkak eğer bu Pro Qualifier etkinliği ise zaten Türkiye'de regional düzenlenebiliyor ve regional'dan çıkan kişilerin de Türkiye NPC Pro Qualifier'e girip ondan sonraki süreçte de NPC Pro şovuna girebiliyor olması lazım. Bunun için de yöntemi videonun başında zaten anlattım. NPC Pro Qualifier yapmak istiyorsanız 30 bin dolar para bayılıyorsunuz. Ülkedeki federasyon yapınızın veyahut da spor bakanlığınızın veyahut da devlet ve hükümetinizin artık nasılsa, ki Türkiye'de buna federasyon bakıyor ve spor bakanlığı bakıyor. Spor bakanlığı izin çıkıyor ama federasyondan çıkmıyor maalesef ki. Eğer burada federasyon buna onay verdiyse ilk önce regional, regional'dan sonra Pro Qualifier, Pro Qualifier'dan sonraki süreçte de verilecek olan lisansa göre Pro Show'lar düzenlenebiliyor arkadaşlar. Ama eğer Türkiye'de regional'lar yapılırsa gerçekten Türkiye için muazzam bir öncelik olacak, muazzam bir gereklilik olacak, muazzam bir olay olacak. Çünkü neden? Türkiye'nin önü açılacak arkadaşlar. Çok fazla kişi çıkacak. Çok fazla kişi ilerleyen süreçte Prokart için mücadele edecek. Çok fazla kişi profesyonellikle yarışabilecek. Ve bunun ülkemizde olabiliyor olması bile gerçekten muazzam. Ki bu duyuruyu ben esasında ilk başta şöyle var. Aa ne kadar güzel. Bak Swiss Nutrition hedeflerine doğru ilerliyor dedim. Çünkü bunun altındaki esas kriter zaten Swiss Nutrition.
Swiss Nutrition ekibi ve sahipleri zaten buna ön ayak olmaya ve bunu yapmaya çalışıyorlar şu anda. Benim bildiğim kadarıyla böyle. Eğer doğrusunu bilen varsa düzelsin lütfen. Gerçekten bu atılımlardan dolayı tebrik ediyorum. Ama lütfen bunları güncelleyin. Bunları doğru yapın. Bu paylaşımları doğru paylaşın. Expo'nun altında bu tarz bir paylaşım maalesef yanlış yönlendirmelere ve aynı zamanda bu işi bilmeyen bir kitle var ve hater bir kitleniz olacak. Bu hater kitle bunların kesinlikle yapılmasını istemeyecek Türkiye'de. Para kazanmanızı bile istemeyecekler. Onun için bu paylaşımları düzgün yapın. Soru işaretleri bırakmayın. Bu logoları düzeltin diyorum. Hepinize güzel bir pazar gecesi diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Umarım düzgün olur. Umarım her şeyi düzgün yaparlar diyorum arkadaşlar. Umarım meramımı anlatabildim. Umarım bu video yerine ulaşır. Herkese sağlıcakla kalın diyorum. Hoşça kalın.